Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sınav bitti niyetli bir okuma olacak. Hayatımızda yaşadığımız her zorluk maddi ya da manevi fark etmeksizin bir sınavdır. Bakalım sizi bekleyen bitişler ne? Hangi sınavlar sizin için bitecek? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Bu bir seri arkadaşlar. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yay burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili yaylar, Dünya kartı, Tılsım Kraliçesi, Değnek dokuzlusu, Tılsım dörtlüsü, Mahkeme kartı. Burada bir mahkemelik süreç, bir sınav sizin için artık tamamlanacak. Şimdi Dünya kartı da Tılsım Kraliçesi de arkadaşlar. Hatta Tılsım dörtlüsü de Satürn etkisinde olan kartlardır. Satürn ise arkadaşlar karmanın lordudur, baş öğretmendir. Yani almanız gereken dersi alana kadar sizi sınar. Aynı zamanda sizi sınava tabi tutar tabiri caizse. Şimdi burada 4 ay belki de 4 yıllık süreçten bu yana devam eden hukuksal bir mücadeleniz 21 günlük süreç içerisinde tamamlanacak ama bunu illa 21. gün olarak almayın. 7. günde olabilir, 9. günde olabilir. 21 günlük bir süreç akışı geldi burada. Zaman zaman öfkelendiğiniz, zaman zaman kaybetmekten korktuğunuz bir mücadele sizin için artık tamamlanacak. Burada rahat bir nefes alacağınız bir süreçle beraber aynı zamanda bir hak edişinizin size sunulması var. Yani bu bir kısmınız için haksız yere işten çıkarıldığınız bir durumdan ötürü doğan bir hak edişiniz olabilir. Bir kısmınız için miraslık bir durum olabilir. Bir kısmınız için ayrılık sürecidir, hak edişinizi almak gibi. Yani burada olmaz dediğiniz, gelmez dediğiniz bir durum olacak. Gelmez dediğiniz bir sonuç gelecek. Artık bir rahatlama zamanı diyor kartlar bizlere.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiyle duygusal bir yüzleşme yapabilirsiniz. Kişiden gelecek olan adımla beraber yapacağınız duygusal bir yüzleşme var. Herkes eteğindeki taşları dökecek. Özellikle de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 10 günlük süreç içerisinde kova, terazi, ikizler etkili, bir de toprak etkisi de var arkadaşlar. Oğlak, boğa, başak, daha çok oğlak burcu baskın. Bu kişiden alacağınız bir adım, yapacağınız bir konuşmayla beraber o içinizde biriktirdiğiniz derdi, sıkıntıyı, öfkeyi dile getireceksiniz. Bununla ilgili bir, evet, kılıç sekizlisi. Yani kılıç sekizlisi arkadaşlar zihnimizde yarattığımız bir hapishanedir. Kaygıdır, endişedir, vesvesedir. Aynı zamanda az önce de belirttiğim gibi kendi kendimize yarattığımız bir hapishanedir. Burada elim kolum bağlı, çaresizim, ne yapacağımı bilemiyorum dediğiniz bir durumla ilgili Oğlak, Boğa, Başak bir de Kova, Terazi, İkizler etkili bir kişiden alacağınız bir adımla beraber, yapacağınız bir konuşmayla beraber zihninizdeki her şeyi, kaygılarınızı, endişelerinizi, şüphelerinizi, kuşkularınızı dile getireceksiniz. Ermiş kartı, değnek ası. Arkadaşlar bugün hep döngü enerjisinden gidiyoruz. Şimdi ermiş kartı 9 sayısında olan bir kartı ve 9 sayısı numerolojide bir döngünün tamamlanmasıdır. Bakın akabinde gelen değnek ası, başlangıç bir enerjisi ve değnek yedilisiyle beraber son 7 gün, 7 hafta, belki de 7 aylık süreçten bu yana hayatınızın geneliyle ilgili, yani iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hep bir direnç, hep bir savunma, hep bir mücadele enerjisi içerisinde kalmış olabilirsiniz. Ne kadar zaman zaman tükendim dediğiniz bir noktada olmuş olsanız da mücadele etmeye, direnmeye, savaşmaya devam etmişsiniz ve artık burada döngünün tamamlanması var. Yani yaşadığınız zorluk maddi ya da manevi fark etmeksizin bunlarla ilgili rahat bir nefes alacağınız bir süreç var. Bu rahat bir nefes alacağınız süreç özellikle de Eylül 2026'ya kadar devam edebilir. Yani 2026 Eylül ayına kadar hayatınız birçok alanda rahat edeceğiniz, artık rahata kavuşacağınız bir süreç etkisi var sevgili yaylar. Çalışan sevgili yay burçları, çok güzel kadersel anlam, çok güzel arkadaşlar. Yani kariyerde başarılarınız konuşulacak, parlayacaksınız, yetenekleriniz dillere destan olacak diyebilirim. Yani güneş kartı kader çarkı üzerine geldi. Ben daha ne diyeyim? Beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükseliş, yerinizin, konumunuzun sağlamlaştırılması, hak ettiğiniz o övgüleri almak, artık ben buradayım diyeceğiniz bir süreç var. Önümüzdeki 3 aylık süreç içerisinde de şanslı etkileri derinden hissedeceğiniz bir süreç olacak. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır.
Pozitif anlamda olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğini müjdesini verir. Aynı zamanda başarıdır, mutluluktur, özgüvendir. Şimdi kader çarkıyla ve tılsım üçlüsüyle beraber özellikle de kariyer, para ve bir kısmınız için bu eğitim hayatınızda olabilir, akademik kariyer hayatınızda olabilir. Oldukça güzel, şanslı etkiler alacağınız, kadersel etkiler alacağınız bir süreç olacak. Ve bir de az önce belirttiğim gibi büyük bir başarı, büyük bir mutluluk var kariyer hayatınızla ilgili. Yani beklediğiniz terfinin size sunulması, istediğiniz projede liderlik yapmak veya akademik kariyer yapıyorsanız bununla ilgili şanslı etkiler almak, niyetlerinizin gerçekleşmesi gibi. Bakış açını değiştir sevgili yaylar. Yani kaygılanmak, endişelenmek, zihninizde bunu büyütmek yerine, kendinize o zulmü tabiri caizse yapmak yerine bakış açını değiştir. Teslimiyet enerjisine geç. Şimdi teslimiyetten kastettiğim şey şudur arkadaşlar. Ben böyle yapmasaydım şöyle olmazdı. O böyle yapmasaydı bu böyle olmaz. Yani sürekli kurban psikolojisine takılmak yerine ya da biri ya da birilerini suçlamak yerine evet ben bunu yaşadım. Almam gereken ders vardı. Artık yoluma devam etmeliyim. Bu ilişkiler anlamında olabilir, kariyer hayatınızda olabilir, eğitim hayatınızda olabilir veya para kapınızla ilgili de olabilir. Ama burada daha çok kupa kralıyla beraber duygusal hayatınızda yaşadığınız o sınanma enerjileriyle ilgili olabilir. Joker kartı sıfırdan başlama etkisidir. Burada uykularınızı kaçıran, sizi uykusuz bırakan, oldukça kaygılandıran, endişelendiren bir durumdan bakış açınızı değiştirerek özgürleşeceksiniz. Toksik bir ilişki, toksik bir bağ. Artık bir şeyleri kabul ederek onu gördüğünüz, yani görme enerjisine geçtiğinizde o iç yüzünü, olayın iç yüzünü gördüğünüz andan itibaren döngü sizin için değişecek. Bir rahatlama, bir yükünüzden özgürleşme enerjisi var. Yani burada hep böyle bir tabiri caizse kulp bulmuş olabilirsiniz. Kişiyi aklamak için, aranızdaki durumu sürdürmek için, ilişki olabilir, bir arkadaşlık bağı olabilir. Hatta bir kısmınız için evlilik bağı dahi olabilir. Yani burada diyor ki artık kaygılanmak, endişelenmek, kurban psikolojisine girmek yerine bakış açını değiştir. Olayların iç yüzünü gör. Son bir kart daha çekeceğim. Evet, adalet kartı. Hayatındaki o dengeyi istiyorsan önce kendi değerinin farkına varman gerekiyor. Şimdi arkadaşlar Aslan Adam kartı 12 sayısı etkisinde olan bir karttır. 12 ise numerolojide çok fazla o dengeyi kuramamayı gösterir. Bakın adalet kartı ve aslan adam kartıyla, yani aslan adam kartıyla başladık, adalet kartıyla bitirdik bu enerji. Şimdi ilişkiler anlamında hep aynı kişileri hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Tekrar özellikle belirtiyorum, bunu sadece iki ilişki anlamında almayın. Dostluk, arkadaşlık veya aile bireyleriyle yaşadığınız durum da olabilir.
Şimdi sen burada kendi değerini bilmezsen kimse senin değerini bilmez. Hayatında alma verme dengeni kuracaksın ki istediğin o durumları da hayatına çekebilesin. Ama sürekli tavizkar olmak, sürekli tolere etmek, sürekli kurban psikolojisinde olmak bu senin sadece değerini düşürür. Hep aynı senaryolarda kalmana sebep olur. Kişiler değişir, senaryo hep aynı olur gibi. Burada bunlarla ilgili yaşayacağınız bir farkındalık enerjisi var. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.